Kripto altcoin piyasasında yeni bir hype geliyor. Metaverse ve DeFi sakin. Şimdi sahne GameFi'nin. Peki GameFi hype'ı geldiği zaman ne olacak? Hangi altcoin'ler öne çıkacak? Bu videoda bunu inceliyoruz. GameFi yani Game artı Finance. Oyun oynayarak kazanma konseptidir. Oyun içi tokenlar, N F T'ler ve blockchain ekosistemi birleşiyor. Kısaca eğlenirken kazanmak. Boğa sezonlarında GameFi genelde en hızlı hype yapan alanlardan biri olur. Çünkü hem yatırımcılar hem oyuncular ilgilenir. Geçmişte Axie Infinity gibi projeler yüzlerce kat yükseldi. Yeni hype geldiğinde N F T destekli oyunlar ve Metaverse tabanlı projeler yeniden uçabilir. GameFi hype'ında olan şeyler ise şunlardır. Oyun tokenlarının market cap'i hızla artar. Borsalar GameFi projelerini listeler. V C'ler milyarlarca dolar fon akıtır. Öne çıkan ve potansiyelli GameFi projeleri şunlardır. Gala. Eski hype'ların efsanesi yeniden canlanıyor. I M X Coin. GameFi altyapısı sağlayan güçlü bir proje. Beam Coin. Oyun geliştiricileri için Web üç platformu. WEMIX. Kore merkezli güçlü GameFi ekosistemi ve Ronin Coin. Axie Infinity'nin blockchain ağı yeni projelerle büyüyor. Bu projelerin ortak noktası sadece oyun değil. Tüm blockchain oyun altyapısını oluşturuyorlar. GameFi hype'ı geri döndüğünde hazırlıklı ol. Yine yüzlerce kat artan projeler görebiliriz. Ama unutma, hype gelir, hype gider. Erken giren kazanır, geç kalan izler. Sence hangi GameFi projesi boğada patlayacak? Yorumlara yaz ve daha fazla kripto içeriği için takip et.